Haşmet Babaoğlu. Haftanın notları. Bardağı taşıran damla. Yan yana gelen, aynı havayı soluyan, birbirine dokunan insanlar. Yakınlık, ilişki, bir arada olmak, muhabbet, toplanma, sosyal güç. Virüsler bunu sevmiyor. Birileri de tam bu yüzden virüsleri seviyor olabilir mi? Gündüzleri idare edebiliriz. İş güç, medarı maişet motoru, koşuşturmaca, itişmece, bin türlü uyarının zihnimize hücum ediyor olması falan. Fakat geceleri bütün Gazze'li çocuklar rüyalarımıza gelecek. Gözlerimizin içine bakacaklar. Uykularımız dağılacak. Çok geç. Kaçışımız yok artık. Mahmut Abbas'ın mecliste konuşması diplomatik bir manevraydı net. Devletler seviyesinde anlamlı, insanlar ve kalp seviyesinde sıkıntılı bir manevra. Çevreme baktım. Abbas'a saygı duyan tek bir kişi bile bulamadım. Şimdi de meclise Gazze'li bir yetimi davet edip konuşturmanın tam zamanıdır. Çok zaman önce Lars von Trier'in Malon, Melancholia filmi üzerinde bir yazımda şöyle bir not düşmüştüm. Eski defterleri karıştırırken gördüm. Dünyanın sonu nasıl gelecek? Yok canım bir şeycik olmaz diye diye gelecek. Gitgide körleşen ve kibrinden yanına yaklaşılamayan aklımızın yaklaşan kıyameti görmesi mümkün mü? Yaklaşmakta olanı fark edenlere de meczup gözüyle bakıyoruz. Biri köpeğine Liti adını vermiş. Pandemi döneminin aşı hayranı meşhur hekimi de bayılmış buna. Sosyal medyadan alkışlar yağdırıyor. Bu nasıl karanlık bir zihin salgını? Ne tür bir toplum olduk biz? Zihinleri nelerle dolduruyorlar? Doğrusu insan şaşıp kalıyor. Neden mi? Anlatayım. Lilith kadim Yahudi inancında bir tür cindir. Bazı Mezopotamya inançlarında kız çocuklarını öldüren tanrıçadır. Tevrat'a geçmemesine rağmen birçok Yahudi ezoterik metninde Adem'in önceki eşi olarak tanımlanmıştır. Anlayacağınız Lilith'e inanç kültür tarihinin en karanlık sayfalarından biridir. Tom Robinson'ın Sirius'tan gelen Kurbağa romanından bir alıntı. Bir bardağı taşıran o son damlada bir şey vardı sanki. Olağan ama yine de gizemli. Aptalca ama yine de çok derin bir şey. Ufacık ama çok saf bir şey. Ve sen bir daha asla eskisi gibi olamayacaksın.